Yeni iş ortaklıkları ve işbirliği, yani yeni dönemde pandemi sonrasıyla alakalı kısımda hem genel tabii söylediğiniz şeyler genele de hitap edecek ama yayıncılık sektörüne de tabii ki onlara da hitap ettiğimiz için özellikle ve herkese de hitap ediyoruz tabii bütün kitap dostlarına.
Evet. Evet.
Yeni dönemde bu anlamda işbirlikleri nasıl olmalı? Buradaki tavsiyeleriniz nelerdir stratejik bir bakışla?
Evet. Öncelikle belki yine şöyle bir hikayeyle gitmek lazım.
Buyurunuz.
İsmini zikretmeyeyim ama ünlü isimlerden, herkesce bilinen isimlerden bir tanesi daha küçük yaşlarda.
Tamam.
İşte onun da hocası var. Ona da bir şeyleri öğretmek istiyor. Daha doğrusu bunun hani bu alım tarafının çok açık olduğunu görünce çocuğun onu işlemek istiyor açıkçası bir usta anlayışıyla.
Tamam. Çok iyi.
Tabii ki bu çocuk da o kişinin kendisini böyle sahiplendiğini, bir şeyler öğretmek istediğini görünce heyecanlanıyor. O diyor ki ya sahil yarın diyor hazırlan, sabah saat 9 gibi sahil kenarına gideceğiz diyor seninle birlikte. O da heyecanlanıyor tabii ya bakalım ne öğretecek, ne gösterecek diye. Neyse gidiyorlar sahil kenarında kumsalda bir tane tenekeden böyle yanından çevirmeli bir şey yapmış o usta. Diyor ki şuradan şu çakıl taşlarını topla diyor. Topluyor. Sonra işte bir kapağı var. Kapağı açıyor. Buradan diyor içine at, atıyor. Ve az da biraz da böyle yağ gibi bir şey damlatıyor içine. Sonra diyor bunu çevir. Çocuk çeviriyor. Çeviriyor da çeviriyor. Çeviriyor da saatlerce belki 2 saat 3 saat çeviriyor. Bu arada tabii ki sinirlenmeye başlıyor. Bu sefer farklı düşünceler içerisine girmeye başlıyor. Derken o 2-3 saat geçtikten sonra diyor ki usta tamam diyor bugünlük işimiz bu kadar. Başka bir şey yapmayacağız, gidebilirsin diyor. Yarın diyor yine aynı saatte ama buraya gel diyor. Şimdi tabii ki sinirleniyor çocuk. Yani bir şey de yapmamış, ortaya bir şey de çıkmamış. Ya bu muydu hani öğreteceği gibi.
Hı. Hı hı.
Neyse ondan sonra gidiyor. Ertesi gün bu sefer aynı heyecanla gelmiyor ama gelmek zorunda hissettiği için geliyor aynı yere.
Evet hocam.
Tabii geldikten sonra şimdi diyor çevirmeyeceksin. Şu kapağı bir aç diyor. İçinden diyor taşları çıkart. Taşları çıkartıyor, bir bakıyor. Böyle çok güzel parlak, pasparlak cilalı taşlar çıkmış içinden.
Hı.
Şimdi aslında bu hikayeyi niye anlatıyorum?
Evet.
Ya bazen bu iş birliktelikleri, ortaklıklar hani çok sıcak gelmeyebiliyor. Hatta çok başarılı örnekleri de bunun aslında yok.
Türk milleti olarak biraz soğuğuz bu işlere hocam.
İşte soğuğuz ancak şunu unutmamak lazım.
Ortaklık.
İşte o çatışmalar, o birbiriyle o tartışmalar, anlaşmazlıklar aslında herkesi yetiştiriyor, herkesi parlatıyor aslında.
Hocam bir de sözlü kültür bizde fazla, yazılı kültür zayıf. Bir de kişi odaklı bakılıyor. Yani kurumlar odaklı değil de değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
O noktadaki kırılma noktaları nelerdir? Nelere dikkat etmek lazım özellikle?
Şimdi ben de diyorum ki Bu ustanın da bakış açısıyla, bu ustanın bakış açısıyla bu çocuğun alması gereken dersi biz alalım. Neyi alalım? Biz işi doğru yaparsak çatışmalardan korkmayalım. Çünkü işi doğru yapmak önemli.
Eyvallah.
Cilalı pasparlak bir taş, yani işleri çok iyi yolunda giden, keyifle ticaretini yapan, ortaklığı olan bir tacir olabiliriz.
Hı hı.
Veya bir sanayici olabiliriz. Ama bundan keyif almak lazım. Çünkü her tartışmada, her çatışmada bir şey öğreniyoruz. Ve bu tartışmalar, çatışmalara biz müzakere ismini verelim.
Tamam.
Bırakın tartışmayalım. Çünkü müzakere ortaklığı kurduktan sonra artık her iki tarafında, daha doğrusu ortaklığı kurduğumuz yerin kazanması gerekiyor. Ve ondan sonra herkesin çalışanlarıyla birlikte bütün müşterilerin de kazanması gerekiyor. Bu anlayışla birlikte, kazan kazan anlayışıyla birlikte hareket etmesi ve o zaman daha pasparlak bir taş ortaya çıkacak yani. O zaman görüntü çok güzel ortaya çıkacak. Şimdi bunu biraz daha toparlayalım. İşi doğru yapmak ne? Yani o ortaklığı doğru yapmak ne? Biraz önce buyurduğunuz gibi işte biz sözlü olarak biraz, şimdi mevcut durumu masaya yatırmakta bir kere çok şeffaf davranamıyoruz. Bazı kaçırdığımız durumlar olabiliyor. Hadi doğru yansıttık diyelim, masaya doğru verileri koyduk, doğru bir ortaklık tesis edeceğiz. O zaman bu işin her ne olursa olsun, kim olursa olsun, isterse kardeşimiz olsun, bu sünnettir de diğer tarafta.
Eyvallah.
Yazılı olarak bütün önce çerçevesinin daha sonra diğer detayların ortaya konması lazım. Hem yönetimsel süreçlerin hem operasyonel süreçlerin yazılı olarak ortaya konması, herkesin bunun ortak akıllı ortaya çıkması, ortak akılla çıkması önemli. Sonra ortak akılla çıkılan, ortak akılla ortaya çıkmış o şeyin de imzalanması önemli. Herkes yerini bilecek, hakkını bilecek, söz hakkı olarak bilecek, operasyonda veya yönetimsel anlamda hangi vazifeyi üstleneceği belli olacak. Artık kimse birbirinin alanına karışmayacak. Karışıldığı anda zaten yazılı metin ortada uyarılacak. Bir de bu süreç sürekli olarak takip edilecek ve geliştirilecek. Yani durduğu yerde durmayacak, dünya durmuyor zaten. Aylık veya haftalık muhtat toplantılar hep bunların üzerinden geçilecek, aksaklıklar tespit edilecek, yerinde tamir edilecek. Bu toplantılar, o aradaki iletişimler bu muhtat toplantılar aracılığıyla yapılmıyor da bu süreler uzuyorsa yine çok karmaşık durumlar ortaya çıkabiliyor. Çünkü bu konuşulanlar yazılsa dahi unutulabiliyor, es geçilebiliyor. Bunların sürekli olarak denetim altında ve geliştirme süreçleri altında tutulması gerekiyor. Son olarak belki bu konuda şöyle bir şey daha söylemek gerekiyor.
Buyurun hocam. Son 4-5 dakikamız.
Tamam, şunu ifade etmek lazım ve doğru anlamak lazım. Yine kuliste konuştuğumuz bir konuydu bu. Dünya bu salgın döneminde
Evet.
hani zannediyoruz ki inanılmaz şekilde büyüdü, aksine inanılmaz şekilde küçüldü.
Yani bu sadece e-ticaret veya internet tabanlı olarak internet tabanlı teknolojinin yaygınlaşması açısından da sadece yorumlamayalım. Çünkü artık pazardaki paylar küçüldü. Sadece bu yayıncılık anlamında söylemiyorum. Diğer pazarlarda ekonomik anlamda dünya küçüldü. Dolayısıyla bu pastaların pay edilmesi var. Pay edilmesi var. Bu payların da adil bir şekilde dağılımı söz konusu. Tabii ki dünyada adil bir dağılım söz konusu olmayacak.
Evet.
Olmayacak ama en azından bize taalluk etmiş olan kısmından bahsedelim.
Hı.
Bu kısımda en azından keyifli olabilmemiz anlamında bu iş birliktelikleri ve ortaklıkların önemi çok büyük.
Eyvallah.
Öyle olursak ayakta kalacağız. Öyle olmazsak muhtemelen çok fazla veya keyifli yaşamayacağız bundan sonra. Doğru çalışan ayakta kalacak. Doğru iş yapan, doğru iş birliktelikleri, ortaklıklar oluşturabilenler ayakta kalacak. Zaten doğrunun ayakta kalması da doğru. Hani doğru işi yapanın ayakta kalması da doğru. Yoksa kriz yönetim planlarınız yok. Doğru plan, doğru enstrümanları oluşturmamışsınız, doğru planlamamışsınız, doğru stratejik düşünceleri ortaya koymamışsınız, doğru bir vizyonu ortaya koymamışsınız, doğru iş birliktelikleri ortaya çıkartmamışsınız ama işlerim doğru gitsin istiyorsunuz. Bu da mümkün değil. Hani o zaman da ya devlet işte ekonomi çok kötü. Ya ekonomi kötü. Niye kötü? İşte çalışmıyorsun. Doğru çalışmıyorsun. Yani doğru çalışmıyoruz. Yani her şey devletten değil. Biz iyi çalışırsak devletin arkada altyapısını, bu işin altyapısını doğru organize etmesi gerekiyor. Yoksa sen, hatta sen iyi iş yap diye, doğru iş yap diye devlet projelerinde stratejik çalışmayı da öğretiyorlar.
Hı hı. Hmm.
Yani o şekilde proje sunman gerekiyor. Onu bile öğretiyor. Hatta bunun eğitimlerini veriyorlar. Uygulamalı girişimcilik.